Monty adında bir yedek atıcı, Minor Lig'deki Hutchkinag Bulls takımında oynuyor. Takım pek popüler değil çünkü çok iyi oynamıyorlar ve öyle bir duruma gelmişler ki sahalarında demiryolu hatları geçiyor ve her tren geçtiğinde maçı durdurmak zorunda kalıyorlar. Bir gün, Monty en iyi arkadaşı ve yakalayıcısı Spike'a, tribünde kendisinin fotoğraflarını çeken bir adam olduğunu söylüyor. Adamın adı Donaldo ve son üç maçta da aynı şeyi yapmış, bu yüzden Monty, yakında büyük ligler için seçilebileceğini düşünüyor. Ancak Spike, Monty'nin fazla umutlandığını düşünüyor. Mucizevi bir şekilde Bulls maçı kazanıyor ve takım bunu kutlamak için bir bara gidiyor. Monty ve Spike, oyunu keyifle izleyen iki kadınla karşılaşıyor ve onlarla flört etmeye başlıyor, onları eve götürmeyi planlıyorlar. Dışarıda, Donaldo Monty'nin hareketlerini patronuna bildirmek için arıyor. Birkaç gündür onu takip ettiğini öğreniyoruz. Tam o sırada kadınların erkek arkadaşları geliyor ve Monty ile Spike gördüklerinde öfkeleniyorlar. Tartışma büyüyor, kalabalığın bir kısmı olayların şiddetleneceğini hissedip mekandan ayrılıyor ve bir kadın önceden polisi arıyor. Öngörüldüğü gibi, erkek arkadaşlar ve beyzbol oyuncuları kavga ediyor, yumruklar havada uçuşuyor. Bazıları bu olayı izlemekten keyif alıyor, bazıları ise kavgaya karışıyor. Kavga sırasında insanlar masalara fırlatılıyor ve sandalyeler silah olarak kullanılıyor. Ertesi sabah, Monty ve Spike hala hapse atılmış, koçları Charlie ise onların kefaletlerinin takım yönetimi tarafından ödenmeyeceğini söylüyor. İkili, sezonun son maçını kaçıracakları için endişeleniyor. Ancak Charlie, yöneticilerin artık onlarla ilgilenmediğini ve takımı yenilemek için daha genç oyuncular almayı planladıklarını açıklıyor. Charlie, Monty'nin on beş yıl boyunca oynama şansına sahip olduğunu, bunun ortalama bir insanın elde edebileceğinden fazla olduğunu ve bu yüzden minnettar olması gerektiğini vurguluyor. Birkaç saat sonra, Monty ve Spike mahkemeye götürülüyor ve birden fazla suçtan, saldırı ve malzeme tahribatından dolayı suçlanıyorlar. İkili masum olduklarını iddia ediyor ve yargıçla tartışıyor, yargıç sinirleniyor ve kefaleti üç bin dolar olarak belirliyor. Paraları olmadığı için hücrelerine geri gönderileceklerken, Donaldo müdahale ediyor ve anonim bir tarafı temsil ettiğini, kefalet ve cezaları ödeyeceklerini ancak ikilinin suçlarını kabul etmeleri gerektiğini söylüyor. Monty hala Donaldo'nun bir scout olduğunu düşündüğü için teklifi sevinçle kabul ediyor. Ardından Donaldo, onları New York'a götürüyor. Spike, bir kurumsal binaya girdiklerinde panik yapıyor ve Donaldo'nun gizli bir polis olduğunu, scout hikayesiyle onları kandırmaya çalıştığını düşünüyor. Donaldo, scout olduğunu hiç söylemediğini ve bir hukuk firması tarafından tutulduğunu açıklıyor. Grup lüks bir ofise giriyor ve Monty, avukatlarla özel olarak görüşüyor. Avukatlar, bin dokuz yüz otuzlarda aileyle büyük bir tartışmaya giren Monty'nin büyük amcası Robert'ı temsil ediyor. Robert, bu tartışmadan sonra kaybolmuş ve bir daha haber alınamamış. Ancak, Rupert ülkenin en zenginlerinden biri olmuş ve geçen ay öldüğü için Monty artık tek yasal varis. Vasiyetin bazı özel koşulları var. Avukatlar, Robert'ın varisine bıraktığı bir kayıt gösteriyor. Monty, amcasının beyaz olduğunu görünce şok oluyor. Fakat Rupert bunu önceden tahmin etmiş ve babasının iki karısı olduğunu, biri beyaz biri siyah olduğunu açıklıyor. Rupert, Monty'nin başarısızlığı nedeniyle hayal kırıklığına uğramış ve kendi babasının çocukken onu nasıl cezalandırdığını anlatıyor. Aynı şekilde Monty'yi de parayı harcamayı sevmeyecek şekilde cezalandıracağını söylüyor.
Monty, amcasının devasa servetini almak istiyorsa otuz gün içinde otuz milyon doları harcayarak bazı kurallara uymak zorunda. otuz gün sonunda üzerine hiçbir mal varlığı kalmayacak, sadece üzerindeki kıyafetleri kalacak, satın aldıklarını yok edemez, hizmet karşılığında değer almalı. Sadece yüzde beş hayır işlerine ve yüzde beş şansa gidebilir. Parayı hediye olarak veremez ve bu görevi kimseye açıklayamaz. Monty, yapamayacağını düşünürse hemen bir milyon dolar alıp vazgeçebilir. Avukatlar ise paranın hazır olduğunu belirtiyor ve Monty'nin parayı yönetmeyi bilmediğini söylüyor. Monty, serveti kazanmayı seçiyor ve otuz gün sonunda yalnızca üzerindeki kıyafetlerle geri dönmesi gerekiyor. Masraflarını takip edecek bir çalışan olan Angela gözetim yapacak. Monty, Spike'a yalnızca otuz milyon dolarlık mirası kazandığını söylüyor ve Donaldo'yu kişisel fotoğrafçısı olarak tutuyor. Bankaya gidiyor, paranın gerçek olduğunu görüyor ve hemen üç milyon doları nakit olarak çekiyor. Banka müdürü ona faiz getiren hizmetler sunuyor. Fakat Monty faizsiz bir hesap istiyor. Bu Angela'yı rahatsız ediyor çünkü gerçeği bilmiyor. Ardından güvenlik görevlisinin maaşını soruyor ve onu kendi kişisel koruması yapmak için çok daha yüksek bir ücret teklif ediyor. Aslında tüm güvenlik ekibini tutuyor çünkü yanında büyük miktarda para taşıyacak. Spike, arkadaşının parayı bu kadar dikkatsizce harcamasına sinirlenmişti. Fakat Monty ona bir planı olduğunu garanti ediyor. Ardından Monty, Koç Charlie'yi arayıp takımı kiralayacağını söylüyor ve yeni formalar, daha iyi bir otobüs ve daha iyi maaşlar sağlayacağını vaat ediyor. Charlie buna inanmıyor ve telefonu kapatıyor. Monty daha sonra rastgele bir taksiyi durdurup şoförü bir ay boyunca kişisel sürücüsü olarak tutuyor. Angela, bu parayla bir filo lüks araba kiralayabileceğini söylüyor. Monty de şoföre bunu yapmasını emrediyor. Çevrede kalabalık toplanmaya başlamış ve Monty hepsini öğle yemeğine davet ediyor. Çok lüks bir restorana gidiyorlar ve en pahalı şarabı alıyorlar. Ayrıca müzisyenlerden klasik müzik yerine daha hareketli parçalar çalmalarını istiyor. Yemek sırasında Monty, Angela ile flört etmeye devam ediyor. Ancak Angela nişanlı olduğunu açıklıyor. Nişanlısı birçok sosyal sorumluluk ve hayır işinde çalışan bir avukat ve bu nedenle sık sık Angela'ya vakit ayıramıyor. Monty, onunla tanışmak ve zamanını ödemek istediğini söylediğinde, Angela her şeyi parayla satın alamayacağını belirtiyor. Şehirde eksantrik bir milyonerin rastgele dolaştığı haberi hızla yayılıyor. Monty bir otele gittiğinde, gazeteciler onu bekliyor ve birçok kişiyi işe almayı planladığını söylüyor. Ayrıca Spike yeni şirketinin başkan yardımcısı olarak ilan ediyor. Otelde, müdür ona en üst iki katın zaten rezerve olduğunu söylüyor. Fakat Monty mevcut fiyatın on katını teklif edince müdür fikrini değiştiriyor. Grup lüks odaları ele geçiriyor ve Monty ile Spike bazı şık takımlar kiralıyor. Akşam, Angela'nın nişanlısı Warren onu almaya geliyor ve Monty bu fırsatı bir hayır kurumuna bağış yapmak için kullanıyor. Warren odadaki sanat ve mobilyalardan çok etkileniyor ve konuyla ilgili geniş bilgi gösteriyor. Monty bunu görünce onu dekoratör olarak işe almak istiyor ve yüksek bir maaş teklif ediyor. Warren hemen kabul ediyor ve Angela hayal kırıklığına uğruyor çünkü nişanlısının bu kadar kolay satın alınabileceğine inanamıyor. Ertesi sabah, Warren avukatlarına sadece bir ay izin almak istediğini söylüyor. Avukatlar bunu kabul ediyor ama karşılığında Warren, Monty'nin parayı nasıl yönettiğini izlemek için onların casusu oluyor. Bunu Angela ile paylaşmasına izin verilmiyor. Bu sırada Monty, ofisini çeşitli görevler için yüzlerce insanla doldurmuş ve bir taklitçi bile tutmuş. Warren eski eşi Marilyn'i arıyor. Çünkü o profesyonel bir dekoratör ve karına her şeyi öğretmiş. Bu Angela'yı sinirlendiriyor.
Monty, dikkat çekmek için uygun olmayan bir şekilde Angela'ya dokunuyor ve Warren onu uyarmaya çalışırken kayıp tüm boya kovalarının üzerine düşüyor. Marilyn, birçok fikir sunuyor ve Monty, bunların hepsini gerçekleştirmek için paranın mevcut olduğunu söylüyor. Bir adam, Kuzey Kutbu'ndan Afrika'ya buzdağı getirmek ve insanlara taze su sağlamak için üç milyon dolar istiyor ve Monty bunu onaylıyor. Spike ve Angela'nın dolandırıcılık olabileceği endişelerini görmezden geliyor. Monty ayrıca izin verilen yüzde beşlik kısmı at yarışları ve spor bahisleri için kullanacak birini işe alıyor. O sırada Charlie arıyor ve Monty, takımının Yankees ile oynaması için masrafları karşılayacağını duyuruyor. Hatta takım arkadaşlarını almak için helikopterler gönderiyor. Stadyum dışında Monty, arkadaşlarını büyük bir karşılama partisiyle bekliyor ve yeni formaları giydiklerini görünce çok mutlu oluyor. Hatta herkes için özel penthouse kiralıyor. Avukatlar olan biteni izliyor ve Monty'yi hafife almış olabileceklerini düşünüyor. Sonrasında Monty formayı giyip takımıyla antrenman yaparken haberler yaklaşan büyük maçı duyuruyor. Akşam, Monty bir kadını otele getiriyor. Fakat işler ciddileşmeden Angela'dan gelen acil bir telefonla durduruluyor. Önemli bir konuyu görüşmeleri gerekiyor. Monty, kadını çıkarmak zorunda kalıyor. Daha sonra Spike ve Angela, finansal danışmanla odaya geliyor ve Monty'nin yatırım yapmasına yardım etmesini umuyor. Ancak Monty, onu maaşla işe alıyor ve tavsiyelerini görmezden gelmeyi planlıyor. Spike ve Monty biraz beyzbol oynayarak rahatlıyor ve Spike, Monty'ye mücevher veya pul gibi şeylere yatırım yapması gerektiğini söylüyor. Bu fikir Monty'ye ilham veriyor. Hemen bir koleksiyoncu dükkanına gidip tarihin en pahalı pulunu satın alıyor. Ertesi sabah avukatlar bunu televizyonda görüyor ve Monty bir varlık satın aldığı için gülüyor. Fakat Monty onlara bir kartpostal gönderiyor ve pul ile yolladığını öğrenince öfkeleniyorlar. Karen'e meydan hakkında gerçekleri anlatıp Angela'nın muhasebesinde bir hata yaratmasını istiyorlar. Hukuk firması parayı kazanırsa iyi bir ödül vaat ediyorlar. Daha sonra Monty, buzdağı şirketindeki hisselerinin yaptığı yatırımla üç kat arttığını haberlerden öğreniyor ve yeni parayla ilgili endişelenerek çalışanlarına hepsini satmalarını söylüyor. Daha da kötüsü, bahisçi tüm bahisleri kazanıyor ve Monty paniğe kapılıp Angela'ya hepsini hayır kurumuna bağışlamasını söylüyor. Marilyn dekorasyonu bitirmiş ve odaya birçok şey eklemiş, Monty ise daha fazlasını yapmasını istiyor. Warren Marilyn'e yardımcı olmakla çok meşgul olduğundan Angela, Monty ile öğle yemeğine çıkmayı kabul ediyor, bu kadar cömert bir adama hayran olduğunu söylüyor. Tam çıkacakları sırada biri kazara arkalarından araba çarpıyor. Hasar minimal olmasına rağmen, Monty adamı sadece tıbbi hizmet ödemek için hastaneye götürmek istiyor. Adam kim olduğunu anlayınca kazada ciddi şekilde yaralanmış gibi davranıyor ve Monty ona, iki eski karısına nafaka ödeyebilmesi için para veriyor. Angela sokakta Monty'ye bağırmaya başlıyor ve yaptığı seçimler yüzünden onu eleştiriyor. Warren pencerenin önünde bunu izlerken, Marilyn Angela'ya, halk önünde utanç verici davranışlar sergilediği için onun aslında iyi bir partner olmayabileceğini söylüyor. Akşam yemeğinde, Warren Angela'ya Monty ile fazla samimi davrandığını ve ona karşı duygularının değişip değişmediğini soruyor. Bu, Angela'yı öfkelendiriyor ve restoranı terk etmesine neden oluyor. Haberlerde bir muhabir, Monty'nin beş kutu yüz on dört yıllık şarap ve nakit parayı açık artırma evinden satın aldığını bildiriyor. Monty, şarapları halka sunmak için bir resepsiyonda açıyor. Bir süre sonra Spike ve finansal danışman, Monty'nin haberi olmadan bazı yatırımlar yapıp on milyon dolar kazandıklarını açıklıyor. Monty paniğe kapılıyor ve diğerleri neyin yanlış olduğunu anlamaya çalışıyor. Warren, mobilya kiralama için yirmi bin dolar depozito istiyor ve Monty parayı verip herkesi yalnız bırakıyor. Monty televizyonu açtığında, bir sonraki belediye başkanlığı seçimleri için adayların skandal boyutunda para harcadığını öğreniyor ve kendisi de parayı kendi kampanyasında harcamak için aday olmaya karar veriyor.
Angela, Monty'nin çok fazla parası olduğu için suçluluk hissettiğini ve bunu topluma yardım etmek için kullandığını düşünüyor. Bir konferansta Monty, gazetecilere hiçbir adaya, hatta kendisine oy verilmemesi gerektiğini söylüyor. Daha sonra televizyona çıkarak tüm adayların kötü insanlar olduğunu ve sadece aptalların onlara oy vereceğini ilan ediyor. Reklamlarını tüm eyaletlerde yayımlıyor, New York'ta tatilde olanları bile düşünerek. Siyasetçilere karşı dürüstlüğü onu inanılmaz popüler yapıyor. Angela masrafları takip etmeye ve endişelenmeye devam ediyor çünkü para neredeyse bitmiş durumda. Diğer iki aday gizlice buluşup Monty'ye karşı bir şey yapmaları gerektiğine karar veriyor çünkü Monty ulusal T V'de onları küçük düşürmeye devam ediyor. Onları duygusal zarar nedeniyle dava ediyorlar ve Monty dört milyon dolarlık cezayı memnuniyetle ödüyor. Nihayet büyük maç günü geliyor ve Monty takımına moral konuşması yaparak Yankees'i yenebileceklerini söylüyor. Maç başlamadan önce, sahadan geçen bir tren Monty'nin kampanya reklamlarını taşıyor. Monty ilk atıcı oluyor ve takım arkadaşı topu yakalayarak ilk Yankees oyuncusunu oyundan çıkarıyor. Bir sonraki vurucu sahaya çıktığında, Spike onu ve eşini alay ederek kışkırtıyor. Vurucu öfkeleniyor ve kavga başlamak üzereyken sahadan atılıyor. Bu sırada Warren, mobilya mağazasında kiraladığı her şeyi geri veriyor ve depozito parasını geri alıyor. Bulls, oyuna adil bir mücadeleyle başlasa da Yankees kısa sürede oyunu kendi lehlerine çeviriyor. Büyük bir home run sonrası, Charlie başka bir atıcıya geçmek zorunda kalıyor. Monty'ye iyi iş çıkardığını ve unutulmaması gerekenin, bunların Yankees olduğuna dikkat çekiyor. Bulls'un birkaç puan almış olması bile takım için gurur verici bir başarı olarak değerlendiriliyor. Monty hala üzgün ve soyunma odasına gidip somurtuyor. Bu sırada Wills şirketinin bir yöneticisi ona yaklaşarak, seçimi kazanırsa maaş alacağını ve bunun bir varlık olarak sayılacağını söylüyor. Maç Yankees'in galibiyetiyle sona eriyor ve Monty onlara tebrik konuşması yapıyor. Parası olan herkesin bir seçimi satın alabileceğini ama profesyonel sporcu olmanın çaba gerektirdiğini açıklıyor. Monty daha sonra seçimden çekildiğini belirtiyor ve kazanmayı beklemediğini, herkesin asıl noktayı kaçırdığını söylüyor. Artık çok parası kalmadığı için, kalan her şeyi bir parti düzenlemek için kullanacağını ve herkesin davetli olduğunu açıklıyor. O gece, Angela defterleri kapatıp bakiyeyi sıfırlıyor. Monty, onu partiyi götürmek için almaya geliyor fakat Angela onunla hiçbir şey yapmak istemiyor. Parayı anlamsız şeyler için harcamasından tiksinmiş durumda. Hemen dışarı çıkıyor ve Monty'nin seni seviyorum demesini duymuyor. Partide, Spike ve güvenlik görevlisi Donaldo'nun ceplerini kontrol ediyor ve onun para çaldığını keşfediyor. Monty'nin tüm çalışanları onun parasız kaldığını görünce üzülüyor ve yardım için para topluyor. Ancak Monty bunu reddediyor ve Donaldo nakit parasını geri alıyor. Ertesi gün Monty, korkunç bir baş ağrısıyla yatağında uyanıyor. Otel müdürü çıkış zamanının geldiğini hatırlatıyor ve çeşitli hizmetlerden çalışanlar, kiraladığı tüm eşyaları, hatta şık kıyafetlerini alıyor. Monty eski formasını giyip Marilyn'in bitirdiği odayı kontrol ediyor ve her şey alınmadan önce onaylıyor. Çıkarken, Dorman Monty'ye kendisinin istediği gibi hiç kimseye oy vermediğini söylüyor. O gece, şehir herkes Monty'nin tavsiyesine uyarak kimsenin seçimi kazanamadığını öğrenince şok oluyor. Gece yarısına beş dakika kala Monty avukatların ofisine gidiyor. Asansörde Warren ona yaklaşarak depozito parasını geri veriyor. Monty hayal kırıklığıyla bağırarak avukatlara pes ettiğini ve belgeleri imzalamaya hazır olduğunu söylüyor.
Warren her şeyi pencere aracılığıyla izliyor ve Angela, ne olduğunu merak ederek onu buluyor. Warren her şeyin bittiğini düşünerek Angela'ya her şeyi anlatıyor. Öfkeli Angela biletini alıp ofise koşuyor ve tuzağı ortaya çıkarmak istiyor. Karen'i tokatlamak istiyor ama Monty onu durdurup kendisi yumruk atıyor. Warren saldırı nedeniyle dava açacağını açıklayınca Monty, Angela'yı avukatı olarak tutuyor ve onu depozito parasıyla işe alıyor. Saat tam on ikiyi gösterirken, Angela hizmetine dair bir makbuz hazırlıyor ve bu şekilde Monty, son saniye gelmeden tamamen parasız kalıyor. Vasiyetin yöneticisi, Monty'nin meydan okumayı kazandığını ve servetin artık onun olduğunu açıklıyor. Ayrıca avukatları dolandırıcılık nedeniyle araştırması gerektiğini duyuruyor. Monty zaferini kutluyor ve Angela ile yeni hayatına başlamak üzere oradan ayrılıyor.